Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, Ak Parti Onikişubat İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı'nın ‘İlk Oyum Erdoğan'a, İlk Oyum AK Parti'ye’ sloganıyla düzenlediği programa katılarak gençlerle bir araya geldi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Kahramanmaraş Gençlik Merkezi'nde düzenlenen program, Ak Parti Onikişubat İlçe Gençlik Kolları Başkanı Furkan Ünaldı ve çok sayıda gencin katılımıyla gerçekleşti.
Nefisle mücadele, nefisle savaş demiş. Yani sizin dediğiniz gibi nefisle mücadele etmek, ona hakim olmak çok önemli.
Programda Gençlik Merkezi'nin tiyatro grubu da sahne alarak kadına şiddet ve madde bağımlılığına dikkat çekerek performanslarını sergiledi.
Bunun içinde ölüm, yalnızlık ve iftira var. Defilemiz bu kreasyonla sona eriyor.
İlk Oyum Erdoğan'a, İlk Oyum AK Parti'ye programlarıyla on iki Şubat'ta ikamet eden en az elli bin gence ulaşılması hedefleniyor.
Dış gündemi takip edeceğiz. Bu ülkenin dışında bu ülkeye karşı ne olup bitiyor ya da ne oynanıyor, onların farkında olacağız.
Programda gençlerin sorularını yanıtlayan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, hayatından anlattığı kesitlerle öğütler verdi.
Libyalıların elinde topraklarının yüzde altısı kalmıştı. Yüzde altısı. Hepsini almışlardı. Ama Türkiye'nin İHA'ları, SİHA'ları devreye girdi. O eşkıyaları kovaladık. Libya'yı Libyalılara geri teslim ettik. Bu ülkenin bu gücüyle, bu ülkede, bu ülkenin bir ferdi olarak emin ol ki gurur duymamız lazım arkadaşlar ya. Muhalefette işbirliği yapacağız diyor. Bu iktidarı öyle yenmeye çalışacağız diyor. Nereden yeneceksiniz siz ya? Bu millet artık akıllı Allah'a şükür. Ne olup ne bittiğini görüyor.
Programda konuşan Ak Parti Onikişubat İlçe Başkanı Mücahit Kara da gençlerin Türkiye'nin geleceği olduğunu belirterek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gençlere verdiği önemi anlattı.
Sizin varlığınızdan aldığımız güçle bundan kırk sene önce nasıl bir mücadele verip ülkemizi işte iki bin yirmi üç yılındayız, geldiğimiz bu mesafeyi bir kat etmiş isek, bundan sonra da inşallah hepinizin mücadelesiyle, inancıyla, çalışmasıyla, gayretiyle, kaygısıyla inşallah belki de iki bin elli yılında Cumhurbaşkanımız öyle ifade ediyor değil mi? iki bin elli üç yılı diyor ve iki bin yetmiş bir bize bir hedef koyuyor. Aslında koyduğu hedef belki biz değiliz ama sizsiniz.
Program soru cevap şeklinde ilerlerken toplu hatıra fotoğrafı çekilmesiyle son buldu.